Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız. Tam üç hakkım olacak. Gülmeme challenge, gülmeyeceksiniz. Böyle bir challenge. Eğer beğenilirse veya e, beğenilirse videom, bunun ikinci videosu, üçüncü, dördüncü falan da gelecek. E, ve abone olduysan, like da attıysan o zaman video başlayalım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii söyleyebilirsin.
Şey, bizim Cemal Erkaş diye öğretmenimiz var.
Evet.
Ben ona buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bu canlı yayına koyamadılar onu. Valiler izin vermemişler. Onların kalıplarına tüküreyim. Orada oturuyorlar sıcak yerde. Benim öğretmenim istediler.
Komik değil.
Her yere gelmek istiyor ya. Bu adam kim diye soran olursa,
Bu adam kim?
Eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Salam teki. Boş ver.
Eski bir tanıdık desene sevgilim. Eski bir tanıdık deseydin sevgilim.
Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne suyu.
Elimizi sıkamayanlar yüzümüzü sıkacak. Arkadaşlarla biz bunları çok güldük.
Bak bir de cevap veriyor. İt. Baba vallahi giderim bir daha gelmem bak be. Defol git nereye gidiyorsan. Senin bu anasını doğuracağına valla tas doğuracağım.
Vallahi gitti.
Ben çıkıyorum. Hani gidiyordun lan?
Baba arkadaşlar.
Abi kızın nabzı atmıyor. Problem olmaz değil mi? Burak, anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin? Ha? Abi ben ne yaptım ki?
Ne oldu ne oldu?
Oğlum şu muzu yiyiver kalmasın.
Anne bak, beş haftadır aynı muzu getiriyorsun. Çürüdü o artık. Anne bak, bakteriler bile artık ona yaklaşmıyor. Öldü o. Kabul et artık, çürüdü. Bitti, sok bunu kafana.
Peki oğlum. Siyah yerleri keseyim kalan iyi.
Osman seni çizdim ha.
Bu da geliyor. Lan çıkmıyor bu.
Bu ne oğlum?
Ya Osman'ı çizdim, şaka olsun.
Muzaffer Usta, bizim acil Çeşme'ye gitmemiz lazım.
E gidin.
Nasıl gidelim?
Gidin gidin.
Bu arabayı bir saat kullandığın zaman altmış dakika boyunca kullanmış oluyorsun. Oha. Vay anasını be. Rahmetli niye ölmüş?
Kediye vurmamak için doğuracakmış.
Pis pisine gitti yani. Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar.
<laughs>
İlk hedefim tabii ki de on beş bin. Ondan sonra otuz bin. Sonra altmışta takılmazsak.
İki canım kaldı. <laughs>
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum. Bu yüzden cinsiyetimi değiştirip kadın olacağım.
Bu ne? Komik değildi arkadaşlar. O ne?
Adamı buldu. İnek.
Yanmıyor.
İnoş.
Yanmıyor. Yukarı çık. Yukarı çık. Aa! Yanmıyor.
Gelmiyor.
Oğlum kızartmanız hazır. Haydi gelin yiyeceğiz hep beraber. Oh fıstık gibi olmuş maşallah.
Kadın yüzüne sürüyor, çocuk korkuyor.
Ne yapmanız gerektiğini söylüyorum. Yavaş yavaş dönüyorsunuz ve birden çok seri bir şekilde abone olur çoluğun çocuğun falan.
Kariyerini bitireceğim lan senin ben burada bugün. Öyle bir şey. Ee, ne haber lan babalık? Ee, babalık mı? Ne haber lan evlatlık?
İyi bir canı kaldı.
Değil oğlum bunlar ya. Bunlarla biz Fuat abinin kahvesi var. Denk geldik orada bana diyor ki abi dedim ne abisi lan ne abisi? Abi diyor biz sana ne yaptık lan? Sen bana kardeşlik yaptın mı dedi. Abi dedim senin de dedim abilik de dedim. Neyse şimdi hanımlar var giremiyorum kardeşim burada muhabbete. Ceren çay senin mi yavrum? Şundan bir oluyor. Boğazım kurudu mahvoldum ben.
Sıfır canım kaldı.
Ceren
Kaybettim arkadaşlar. Siz kaybettiniz mi?
Ne olayı ne içiyorsun bunu?
Olsun.
Sinirleri alıyor, gerginliği azaltıyor, yumuşatıyor.
Allah Allah, gerçekten mi?
Şey var bizimkilerde yemin ediyorum sana kardeşim ya. Neyse.
Hı, konuşmuyor.
Denk geldik.
Bak kız saati kıskandı.
İlk hedefim tabii ki de on beş bin. Ondan sonra otuz bin.
Oğlum. Oğlum.
yirmi beş bin altmışta takılmazsak. Hadi bakalım.
Benim hayatta sevgilim olmadı. Ben sevgili de tutmam. Kimseyle de bir işim olmaz. Niye? Sevgili dediğin gelici geçici bir şey. Evlenirsin küçümser. Veya ki ben evlenemem. Benim zoruma gider. Psikoloji bozuluyor adamın.
İki. Sadece iki. Sadece iki.
Bana.
Kahve götürüyorum kaynanalara. Sana da yapayım mı? Yapmam ki. Kahvelerim kahve. Basamaktan giderken ayağım kayıyordu.
Mal.
Aynen ya.
Arkadaşlar vallahi ayıptır ya. Para veriyoruz ayakta gidiyoruz ya. Arkaya geçin diyor. Nereye geçsin bu insan? Arkada arazi mi var Allah içindir ya. Vallahi sıkıldım ha. Vey.
Adam böyle bakıyor.
Kim gösteri mi? Gel göster.
Gaz ver gaz. Kolay gelsin. Evde kokain yapacağım ama ham maddelerde sıkıntı çekiyorum. Yardımcı olabilir misin?
Ben on bir yıldan beri yirmi bir yaşındayım.
Sen çok şanslısın. Neden? Bir kere beynin yok.
Çek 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 çek.
<laughs> Allah.
Baba bana iPhone altı alsana. Hak edersen alırsın. Hake. Baba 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 baba.
Delirdim. Delirdim. Ulan sana lan.
Elimdeki görmüş olduğunuz limon parçasıyla bu balonu patlatacağım. İyi izleyin.
Patlat hadi. Patlatamıyor keriz. Patlatamıyor. Yor. Daha öyle değil. Dur.
Böyle yapacağım. He? Kadın mı olacaksın başıma?
Şey, bunları terbiyeye davet eder misiniz? Siz terbiyeli, yani bu adabı öğrenmemişler.
A few moments later.
Çıkar göster.
Doğu. Ben göstereceğim.
Ahlaksız adam. Alçak, puş. Terbiyesiz.
Lütfen beyefendiye bak ben.
Arkamda birinin olması sana bir destek oldu. O yüzden sen
Arkamda aslında arkamda da değillerdi.
Ama
yani ben daha taşaklıyım, onu söyleyeyim.
İyi ki doğdun Ali. Sabah sabah İyi ki doğdun. <laughs> Bu ne kardeş ya? Ay yaşık diye de o yapılmaz ki.
Bu ne? Kafayı yemiş.
Teşekkür ederim. İyi ki doğdun birader. Teşekkür ederim. Evet bu.
Lan. Ha, bitti mi? Ha, bitti. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, bildirimi açmayı unutmayın. Eğer bu video beğenilirse bunun diğer videolarını çekeceğim. Görüşürüz o zaman, bay bay. Abone ol.